Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar şimdi annem gördüğünüz gibi yine bir tatlı yapacak arkadaşlar. Bu sefer ne tatlısıydı bu?
Yine böyle yufkalı, tel kadayıflı tatlı.
Evet.
Şimdi şu bardağımda üç bardak şeker, üç bardak su koydum. Şöyle bir dilim limon. Bunu iyice şöyle karıştıralım, ocağımıza koyalım. Şeker bağlı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz herhalde yapmış gördüğüme göre. Şöyle borcamımızda görünüyor.
Şöyle.
Evet. Güzel oluyor arkadaşlar.
Şimdi şöyle bu erisin. Bunu ocağa koyalım. Şeker balını iyice eritelim.
Ben koyayım mı ocağını sen yaparken?
Ha, bunu ocağa koy sen, ben yapayım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yatlı ya.
Evet arkadaşlar, şimdi tel, yine bu yufkalı tel kadayıflı tatlımız. Şöyle karıştırıyoruz. Şu şekil. Şimdi bunun şu karıştırmış olduğumuz ortasına biraz şöyle ceviz ekleyeceğiz. Biraz da şöyle tel kadayıf. Şimdi bunu buradan şöyle güzel saracağız. Şimdi şu şekil sarıyoruz. Şimdi bu şöyle buraya geliyor. Bu şekil. Şimdi yine bunu yufkalarımız kurumasın. Üzerine nemli bez koyalım. Şimdi bunu yine böyle şöyle yaparak şöyle fiyonk şeklinde bunun şu kırıştırdığımız yere şu şekil cevizimizi ekliyoruz. Şimdi şöyle biraz bir tutam da tel kadayıf. Bunu şu uçlarından alarak şu şekil şöyle yavaş yavaş katlıyoruz. Şimdi katladığımız zaman bura üzerine geliyor.
Evet arkadaşlar, yapılışı bu şekil.
Şimdi bir daha yapalım.
Anne bu bardaktaki su ne?
Hangisi?
Burada su bardağında.
Bilmiyorum ki.
Döküyor mu onu?
Ha?
Bu ne suyun olduğunu bilmiyorum.
Şimdi bunu yine şöyle bak. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. El açma hamurumuzda daha bu kırışıkları güzel görünüyor. Bu hazır yufka olduğu için şöyle şuraya cevizimizi koyduk. Şimdi buna tel kadayıfımızı koyuyoruz. Bunu şöyle çevirerek şimdi bunu güzel şu şekil katlıyoruz. Şöyle katlayalım, katlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Hı.
Şimdi şu şekil bunu şöyle kırış kırış şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, yapılışı bu şekil.
Şimdi bir tane daha yapayım.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tatlı yapılışını gördünüz arkadaşlar. Şu şekil borcama dizdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane daha şimdi yapıyor. İçine cevizini koyuyor. Tel kadayıfını koyuyor. Güzel hazır yufkadan arkadaşlar.
O kadar kaldı.
Evet. Bu şekil hazırlanıyor.
Şöyle doluyoruz.
Tatlı bu şekil hazırlanıyor arkadaşlar. Evet. Bu bitti.
Şimdi bunun üzerine eritmiş olduğumuz yağımızı bir bardak da sıvı yağ ekleyerek üzerine dökeceğiz. Şimdi bu burada beklesin. Şu kalanlarımızı da yapalım bir küçük.
Evet arkadaşlar. Evet.
Şöyle bak. Şöyle kırıştırıyoruz. Şurasına şöyle ceviz. Ceviz koyuyoruz. Şurasına da şöyle tel kadayıf. Şimdi bunu böyle güzel şu şekil şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şunu da yapalım. Tepsimiz dolsun.
Borcamımız da olsun. Tepsimiz değil. Yanlış konuşmayalım.
Bunları böyle kırıştıralım. Şu şekil. Şimdi şurasına şöyle cevizimizi ekledik. Buraya da tel kadayıfımızı küçük küçük doğradık arkadaşlar. Bu bunun şeyi doğranıyor. Şöyle ince ince kıydık. Bunu böyle yaklaştırıp bunu şu şekil şöyle şöyle yapalım. Hemen kuruyor. Şimdi böyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti herhalde. Bitti mi anne?
Bitti. Şu parçalar kaldı.
Bitti sayılır arkadaşlar. Evet.
Baklava nasıl biliyor musun? Cehennem.
Sen iş görünce sıcak oluyor. Şimdi
Yaz geliyor arkadaşlar. Mutfaklarda sıcak oluyor.
buna da şöyle yapalım. Parçalarımızda şey yapmayalım.
Değerlendirelim diyor yani.
Değerlendirelim.
Evet.
Onu da sadece cevizli yap anne.
Ha?
Tel kadayıf yok, sadece ceviz koy ona.
Var, tel kadayıfımız var. Şimdi ona da tel kadayıf koyarım. Şöyle. Bu kıyılmamış. Kıyıl, küçük küçük şöyle parçalara kıyacaksınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annem annem yemek hususunda çok azimli.
Şöyle. Heh.
Anne şerbeti kapatıyorum.
Ha?
Yemek, tatlı.
Şerbeti kapattım.
Bu hususlarda çok azimli.
Kapat. Kapa, şerbet daha oldu mu?
Her hususta azimli de bu hususlarda daha azimli.
Şimdi tamam. Önce şöyle yapmak istedim. Bunu da iki, iki katı böyle şöyle arasına ceviz koyarak şöyle dizecektim. Sonra çevirdim. Bunlar böyle tepsiye diziliyor arkadaşlar. İki yufkayı yan yana koyup cevizini ekleyerek sarıyoruz. Bu da güzel oluyor.
Evet.
Böyle sarma tatlı.
Bunu da öyle yanına koy, bir değişik olsun.
Yer yok.
Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırlanışını gösterdik arkadaşlar. Emekçi kardeşlerimize, bütün emekçi insanlarımıza, her çalışan insanlarımıza Allah kolaylık versin arkadaşlar. Sağlık versin. Hayırlı bayramlara çıkmak nasip etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şerbetini dökerken de gösteririm arkadaşlar.
Şimdi bunu yağını koyacağız.
Yağını, şerbetini dökerken de göstereceğim arkadaşlar.
Şimdi yağımızı getireyim.
Evet arkadaşlar.
Şuna az şey koyayım da ondan sonra tereyağı koyayım. Biraz daha koyayım İsmail. Evet dostlarım, şimdi şu eritmiş olduğum yağımın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle. Şimdi bunu yapmış olduğum tatlımın üzerine şöyle dolaştıracağım. Altı tepsime yağ sürdüm. Sürseniz de olur, sürmeseniz de olur. Şu da öbür yuvarlak yapmış olduğum tatlım. Önce öyle yapacaktım. Sonra kararı değiştirdim. İkisi de güzel oluyor. Arası tel kadayıflı, cevizli, hoş bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şeker balımız kaynadı, soğuyor şu anda. Bu sıcak, o soğuk olacak. Şimdi yüz yetmiş beş derecede otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Şöyle tel kadayıfımızı fırına sürüyoruz.
Pişsin arkadaşlar. Burada da şeker balımız şu şekil kaynadı. Hazır duruyor. Piştikten sonra üzerine dökerken size gösteririz.
Evet arkadaşlar. Burada da, burada da biraz önceki çekmiş olduğum videoda köy tavuğu yapmıştık.
Hoşça kalın.
Onun içinden kendisi burada hazır vaziyet bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Allah bol bereket, sağlık, huzur nasip etsin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet dostlarım, şimdi tatlımız pişti. Bu sefer tatlımızın iyice pişmesini istediler. Onun için biraz e, çok pişirdik.
Fazla pişirdi annem.
Şöyle. Yoksa şu şekil yapıyorduk. Fazla pişsin dediler.
Çok hamur olmasın diye.
Heh.
İkisi de biraz soğuk oldu arkadaşlar. İlk sıcağı çıktı.
Şöyle bir tatlımız sıcak. E, şerbetimiz soğuk. Biraz tatlımızı da beklettik.
Hamur olmasın diye.
Daha şöyle gevrek olsun. Şöyle. Şerbetini çeksin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tadı hoş oluyor. Şöyle.
Hepsini tencereyle boşaltsana anne.
Yok.
Niye?
Yetişir bu kadar, artanı kalsın. Küçük tepsi ya.
Hmm. Evet.
Şöyle. Şimdi.
Çekince yine göstereceğiz değil mi anne? Bu biraz bekleyecek şeker balını.
Hı hı. Beklesin, şeker balını çeksin. Daha sonra gösteririz.